Aa, sola geçtiler.
Oy, hile miyim mübarek, o neydi?
İkisi sol.
Uy, birinin kafa uçtu. Tarles sana kayacaklar. Hepinize merhaba dostlarım. Efsane bir VS videosu ile beraber sizlerleyim. SBORNOYA, yani dünya ikincisi olan takımla VS attık. Setlerde 2-1 ya da 3-2 olması lazım. Biz yendik, tam hatırlamıyorum ama efsane bir maç oldu. Rusya'nın en iyi takımı ve Türkiye'nin en iyi takımı karşı karşıya geldi. Videoya bol bol like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız hemen bir abone olup bildirim zilini açıp videoya devam edebilirsiniz. Herkese iyi seyirler.
Ortada adam var.
Düştü düştü, sol düştü.
Benim önümde adam var.
Knock.
Bu da düştü. Düştü.
Oy, helal.
Ben dedim mi tamam başka oyun olacak Ceo. Şimdi bak.
Bu oyunu bayrak dikme lan, niye bayrak dikti?
Не, не, нет, это я просто подошел. Ortada iki adam var.
Düştü ortada biri.
Kaldırıyorum.
Kırdım buzunu.
Geldim.
Canı yok bro.
Zeo fanit fanit alo fanit.
Knock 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 bir knock bir knock.
Oğlum çok kötü sıkıştık lan.
Seni rushlıyor ikisi.
Birinin kafasına vurdum da. İkisi de kit basıyor içeride. İkisi de kit basıyor. Bastılar ha, kitlerini bastılar.
O иди сюда, алло.
Хорош.
Çıktı, dikkat et. Ah be, gözüküyordu az kalsın.
Haydi haydi haydi.
Не знаю.
Сейчас фонит, брат?
Нет. Лево есть и справа комната есть. И справа есть еще. Bak o deyəsən o da sağa keçdi.
Да, справа есть. Справа есть.
Тот походу тоже направо бежит.
Есть я push.
Да yavaş elə arkaya getme.
Xeyr bilirəm də o sağdadır.
Ha odada в комнате шикай напротив тебя, брат. Правая комната.
У меня еще и справа чел.
Bence ikisi odada değil de.
Sağ oda.
İkisi değil orada.
Senden sol oda.
Biri arkasında o odanın sağ tarafında.
Aynen bak. Şik öldü ha.
Ой, бля, менде купол, бро, пинг.
La her takıma gelen de pink var. Tarles sana kayacaklar, düz edecekler.
Oy ikisi birden. Almalıydık bu oyunu ya.
Sis taktiği yaptı.
Ehtiyatlı ol. Kadirov sənə baxır.
Rushladı.
Beni rushladı biri.
Abi arkadan geldi ya. Of.
Ben de rushladı ama.
Bu nereden geldi ya? Yok sana demiyorum la, adama diyorum.
Düştü.
İki geldi ha, dikkat edin, iki geldi size.
Düştü bu da. Kadirov düştü. İkisi düştü.
Hadi la 2 vs 2'siniz.
Sonuncu bu Faxa. Son kaldı son. Garajdadır garajda.
Solunda o da.
Məni tuta bilərsən. Tut tut tut. Soldan geldi.
Last, bro.
Vur vur.
Ah be.
Ay бля.
Ben AVM alıyorum ya.
Ты закрой стенка, бля, я не.
Aşağı atladı, aşağı atladı. İkinci kattan aşağı atladı. Vurdum 150, bak işaretledim 150 vurdum, düştü bir.
Helal.
Ona da vurdum, ona da vurdum. Saydı mı? Helal.
Düştü o.
Bro, регидит.
Canı yok bunun. Düştü bu da. Son kaldı. İkinci katı mı? Gde, gde eşik.
Aha burada burada.
Не знаю. О, справа, справа.
Helal. Dikme lan, niye diktin? <laughs>
Solda, solda adam bu.
Gelemez.
Bir düştü. Ortada bir düştü.
Düştü düştü, canı yok.
Knock, knock, knock.
Ona 150 vurdum ha.
Ломай, Фаха, у меня ломай. Го push, а, Фаха, го push.
Adam nerede Talles, ortada mı?
Sonuncu kaldı. Benim önümde önümde.
Алдында, karşıda, karşıda.
Oğlum oradan sıkıyormuş lan.
Karşıda, bro.
Helal. Geri dönüyoruz.
Ben bitti demeden bitmez.
Fake de attım lan hiç. Adamın umurunda da değil lan.
Bunlar iyi pusmuş.
Oy бля, kaç uçtu oyun.
Düz dururdun da düz duran kim vurdu? Ona ona da vurdu.
Abi bu Somika. Sumika mı lan?
Evet. Aa, Cigla повезло ебало не.
Üçüncü
Yeriyim git.
Oy бля.
третий этаж.
Bak bunlar deyəsən 2 dənə AVM alıb.
La adam dibimde.
Adam var səndə.
Canı yok.
Düşürdüm.
İyi.
Helal.
O da 157, o da 157. Helal.
Düştü o.
Arkanızdan gel, benim sağımda bak, arkanızdan.
Arkada.
Box koydum ona sen.
Benim arkamda adam var. Kadirov. Üstə çıxdı.
Karabağ bana gelebilin aslında ha.
Sağda mende adam бар.
Ah be.
Geliyor. Ayda ikiye kalkıp.
Nereye pustu o? Nereden? Arkadan vurmuş.
Dedim axı.
İkinci kat.
Ey, Ronaldo'suna soxun bunun.
Çok rahat alacağımız oyunda.
Sol.
Bro.
150 vurdum bak çatıya bir. Gördün mü metal işareti?
Düşürdüm onu.
Yaşaysan.
Helal.
İkinci kattan vuruyor. Kırmızı ev var ya, ev. Onun ikinci katından bana bakıyor AVM.
Aa dur dur dur, onu vuramıyorum. Tamamlayamadık ya.
Kaldıracak mı?
Solda adam var mı?
Kaldırabilir çünkü ora boş.
Harda dəsər.
Şey, Krişa taxta evde. Aa, kaldırabilmir. Getdi kaldırmağa vururam. Aa, kaldırdı. Dabit eləyəmədi. İki nəfər.
Bana yardım edirseniz iyi olur.
150 vurdum, saymadı.
Bro, push. Тебя пушит. Тас.
Bana da AVM attı lan.
Düşürdüm birini sanırım yok düşmədi. Canı çok az.
Нокнул, нокнул.
Хорош.
Düştü bu. Bu da düştü.
Нокни его, хорош.
Helal. Sü. Yeni bir Huawei kampanyası ile hepinize merhaba arkadaşlar. Huawei'nin premium oyunculara mükemmel VIP ödülleri var. Kampanya 30 Haziran'a kadar devam ediyor ve hemen ardından yeni kampanyalar geliyor. Size şimdi bu kampanyadan bahsedeceğim. Gold rütbesinde aylık 9500 TL ve 57.000 TL arasında harcaması olan kullanıcılar 6270 TL'ye varan Huawei kuponu kullanabiliyorlar. Platinum derecesinde ise aylık 76.000 TL ve 133.000 TL arasında harcaması olan kullanıcılar 18.620 TL'ye varan Huawei kuponu kullanabilirler. Diamond rütbesinde ise aylık harcaması 152.000 TL ve üzeri olan kullanıcılar 31.920 TL'ye varan Huawei kuponu kullanabiliyorlar. Evet, bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. 9500 TL aylık harcamaya 950 TL, 19.000 TL aylık harcamaya 1140 TL, 57.000 TL ve 38.000 TL harcamaya 2090 TL, 76.000 TL, 95.000 TL ve 114.000 TL arası harcamaya 2850 TL kupon, 133.000 TL aylık harcamaya 3800 TL kupon, 152.000 TL'ye 3800 TL, 171.000 TL ve 190.000 TL aylık harcamaya da 4180 TL kupon kazanabilirsiniz. Huawei kuponlarını ise açıklama kısmında verdiğim kampanya linkine girerek kampanya sayfasındaki kuponlara tıklayın. İkinci adımda şartları ve koşulları okuyup kabul edin. Üçüncü adımda ise kuponunuzu kullanmak için devam düğmesine tıklayın ve oyun içi alışverişinizi indirimli bir şekilde yapmaya hemen başlayın. Ayrıca biliyorsunuz ki Huawei App Gallery her ay kullanıcılarına Huawei puanları hediye ediyor. App Gallery uygulamasını indirip kayıt olun ve Game Center'a yani oyun merkezine girin. Huawei puanlarınızı alın. Bir Huawei puanı 1 TL değerinde ve 10 Huawei puanı toplayarak 10 TL'ye dönüştürüp ücretsiz bir şekilde Free Fire'da 150 elmas alabilirsiniz. Tabi sadece Free Fire için değil, tüm oyunlar için geçerlidir ve istediğiniz kadar Huawei puanını dönüştürebilirsiniz. Anlamadığınız kısım olursa Discord'a gelerek bilgi alabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi sen de Huawei App Gallery indir, sen de kazan.
Ah be, buz attı bana. Kadirov ortada.
Uy, birinin kafa uçtu. Ama kaldırmaya gidiyor. 150 vurdum ona da, 150 vurdum ona da. Kaldırdı ya.
Yok.
Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Onu da düşürdüm. Kaldırmaya gidersen seni de alırım kertenkele.
Go push, go push, go push, bro.
Harbiden artık go push.
Oy, Kadirov'u sürma eləmişəm abi dədəni.
Lan adam bana sıkıyor oğlum. Vurun la. Drop'u AVM'm gidecek la. La AVM'm gidecek la.
57 vururam.
Burada önümdeymiş. Ay, öyle koşma Karabağ, öyle koşma.
Kaldırır, kaldırır.
Nerede?
Hemen önünde. Aa, Şakir'in önünde şimdi.
Pink var bende, pink var bekle.
Su bak burada.
У меня урон не прошел.
AVM'm gitti lan. Onu bitirin.
Yumruqlayacağım onu. Ay da yumruq vuracaqdım ya ona.
Pırın pırçık edin onu. AVM'mi götürdü ya. Pı.
Менде урон өткен жоқ,
Sən niyə?
Yok benim.
бро.
Uzun yok benim.
Bir buz açtım.
Baxa, get sən sağ.
Бро, беги, забайте его, забайте, забайте его.
Onlara bax.
Bir tane daha buz açıyorum. Tamam.
Tamam, buradan ok olmak olmaz. Şöyle.
Aa, sola geçdilər. İkisi sol geriye geçdi.
Oy, <laughs> hile miyim mübarek, o neydi? Ona da vurdum, ona da vurdum. 157 o da. Kurtarmaya giden de 157. Bas bas bas, direkt bas, direkt bas.
Ay, kapatamadım, beni vurdu Kadirov.
Helal.
Direkte, direkte, direkte.
Bas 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 bas, bırakma.
Bende adam var.
Burada.
Benim altımda adam var arkada. Vurursun onu Zeo.
Bu da gitti.
Helal. Ben.
Dellendim, fıttırıyorum. Var ya, hile miyiz mübarek?
Bende buz yok.
Zeo.
Sağda adam var.
Spray, dom cel, dom cel, слева точно.
92 kafa yedi, 92 kafa yedi, helal. Beni kaldırabilirsen kaldır. Helal. Adamsınız abi. Mükemmel bir geri dönüş yaptık yine. Ankara Messi yap. Buzların hepsini kıracağım.
Ortada, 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 ortada.
Bir düştü.
Beni rushladı bir.
Sana hiçbir şey yapamaz.
Ah banda. Sonuncu bu.
Yedi o. Canı yok.
Bunu Z'ye vurma.
Helal. Adamsınız.
Adam.
Ceo dedim ya alacağım.
Dünya ikincisi ikincisi fark etmez. Bu takım affetmez kardeşim.
And I can help you decide who you're loving now.